Açıklamalarının yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen finans analisti İslam Memiş, "Kafam karışık ne yapmalıyım?" başlıklı videosunda, gram altın, dolar, borsa, gümüş fiyatları, euro, sterlin ve kripto paralarla ilgili şu değerlendirmeleri yaptı. Piyasalarda neler oluyor? Altın ve gümüşte yükselişler başladı mı? Dolarda düşüş devam eder mi? Bu süreç nasıl değerlendirilmeli gibi soruların yanıtı vermeye çalışacağım. Borsa İstanbul üç bin dokuz yüz yetmiş altıda yatay seyirde günü tamamladı. Pozitif görünüm devam ediyor ancak teknik olarak satışların devam edeceğini göz önünde bulundurmak gerekiyor. Dolarda on sekiz altmış, on sekiz altmış dört fiyatları var. Dolar kuru geriledikçe ekran ile makas aralığı daralıyor. Dolar endeksi değer kaybettiği için bizim gibi gelişen ülkelerde de doların zayıf seyri dikkat çekici. Bir satış fiyatı var dolar endeksinde. Dolar Türk lirası kurunda seyir de biraz satıcılı. Öğleden sonra hem Amerika Birleşik Devletleri'nde önemli bir veri açıklanacak, hem de Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Euro dolarda pozitif seyir devam edebilir. Euro yatırımı yapanların Amerika Birleşik Devletleri'ndeki büyüme verisi ve Avrupa'daki faiz kararını takip etmesi gerekiyor. iki bin yirmi üç Ocak tarihinden itibaren dolarda negatif seyir devam edebilir. Euro ve sterlini dolara karşı tavsiye etmeye devam ediyoruz. Doları yatırım aracı görmekten ziyade euro ve sterlinin pozitif ayrışmasını daha güçlü gördüğümüz için pozisyonlarımızı korumaya devam ediyoruz. Euro doları geçti, bu önemli. Çünkü euro, dolar paritesi tekrar bir seviyesinin üzerine ataklar gerçekleştirdi. Bu hafta boyunca bunun devam edeceğini tahmin ediyorum. Altının ons fiyatı bin altı yüz yetmiş dolar seviyesinde. Geçen hafta sert geri çekilme vardı. Korku panik yok, sakin olun, elinizdeki malı kaptırmayın dedik. Ekim ayında ters köşe fiyatlaması oldu. Siz dikkat edin uyarılarım vardı. Hızlı bir toparlanmada olan altın onsu bin altı yüz yetmiş dolar seviyesinde. bin altı yüz seksen güçlü yükselişin başlaması için direnç seviyesi. Bu kırılırsa tekrar bin sekiz yüz ü hedef alan fiyatlama içinde olacak. Yılın son çeyreğindeki pozitif görünüm devam ediyor. Beklentimde bir değişiklik yok. Gram altın Türk lirası fiyatı bin dört bin dokuz lira aralığında. Geçen haftalarda dokuz yüz doksanlı rakamları gördük, ekranlarda dokuz yüz yetmişli rakamları gördünüz. bin lira altına sarkmış oldu ama bu hafta tekrar yükseliş yönlü hareketlerini devam ettiriyor.
Gram altında pozitif görünüm devam ediyor, o yüzden ucuza mal kaptırmayın. Yükseliş yönlü öngörümde değişiklik yok. Gümüşte on dokuz nokta doksan yukarıda direnç devamında yirmi bir, yirmi dört ve yirmi yedi dolar. Yıl sonuna doğru yükselişin devam etmesini bekliyorum. Gümüş gramı on iki lira seviyesinde. Bankada makas aralıkları oldukça geniş. Kripto paralarda da pozitif seyir önemliydi. yirmi bir bin dolar seviyesi zorlanıyor. yüzde üç nokta elli iki puanlık değer artışı, yirmi altı Ekim ile günü kapattı. Ben pozitif görünümün devam ettiğini düşünüyorum. Sterlinde yirmi lira altı trend vardı, on dokuzlu rakamlar görüldü, şu anda yirmi bir nokta altmış üç sterlin kuru var. Yükselişle alakalı öngörümde değişiklik yok. Ocak ayı itibarıyla kredi muslukları açılacak. Ocak ayında para bolluğunu avantaja çevirmek gerekiyor. Türk yatırımcının güvenli limanı altın fiyatlarında dalgalanma devam ediyor. bin altı yüz on yedi dolara kadar çekilen ons altının fiyatı yeniden yönünü yukarı çevirdi. Altının onsu bin altı yüz yetmiş dolara yükselirken, gram altın bin liradan, çeyrek altın bin altı yüz yedi liradan ve Cumhuriyet altını altı bin altı yüz on bir liran işlem görüyor. Dolar, Türk lirası ise on sekiz nokta altmış A demir attı, Euro, Türk lirası on sekiz nokta altmış dört seviyesinden işlem görüyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten altın fiyatlarına ilişkin yeni değerlendirme geldi. Memiş, altın yatırımcısına önemli mesajlar verdi. Gereğinin ve değerinin altında altın ve gümüş fiyatları var. Bu seviyeler alım fırsatı sunuyor. Elinizdeki altın ve gümüşleri kaptırmayın, satmayın. Psikolojik savaşın yenileni siz olmayın. Varlıklarınızı bozdurmayın. Beklemeye devam ediyoruz. Cuma günü yaşanan düşüşlerin hiçbir mantığı yoktu. Ekim ayının son haftası olduğu için ben Ekim ve Kasım aylarında beklentim büyük olduğu için emtia tarafındaki trendim pozitif yönde devam ediyor. Gram altın Türk lirası tarafından bin otuz sekiz, bin altmış lirayı direnç seviyesi olarak takip edeceğim. Perşembe günü piyasalar açısından önemli. Hafta sonu yirmi dokuz Ekim'e denk ediyor. Bankalar, resmi kurum ve kuruluşlar cuma öğleden sonra tatil. Resmi işlerinizi bugüne bırakmayın. Piyasalarda gerginlik, kaos yok. Memiş şunları söyledi, gereğinin ve değerinin altında altın ve gümüş fiyatları var. Bu seviyeler alım fırsatı sunuyor. Elinizdeki altın ve gümüşleri kaptırmayın, satmayın. Psikolojik savaşın yenileni siz olmayın. Varlıklarınızı bozdurmayın.
Beklemeye devam ediyoruz. Cuma günü yaşanan düşüşlerin hiçbir mantığı yoktu. Ekim ayının son haftası olduğu için ben Ekim ve Kasım aylarında beklentim büyük olduğu için emtia tarafındaki trendim pozitif yönde devam ediyor. Gram altın Türk lirası tarafından bin otuz sekiz bin altmış lirayı direnç seviyesi olarak takip edeceğim. Perşembe günü piyasalar açısından önemli. Hafta sonu yirmi dokuz Ekim'e denk ediyor. Bankalar, resmi kurum ve kuruluşlar cuma öğleden sonra tatil. Resmi işlerinizi bugüne bırakmayın. Piyasalarda gerginlik, kaos yok.